Merhaba değerli öğretmenler. Bu dersimizde öyküde kurgu ve çatışma unsurlarına değineceğiz. Öyküde kurgu. Hangi türde yazarsak yazalım, şiir, deneme, roman, hikaye fark etmez, muhakkak bir kurguya ihtiyacımız vardır. Kurgu kemiktir, omurgadır. Yazının bam telidir. Kurgu bir neden sonuç ilişkisidir. Kurgu neden sorusuna verilen cevaptır. Mesela kral öldü, arkasından kraliçe öldü dersek bu sıradan bir hikaye olur. Ama kral öldü, kraliçe de üzüntüsünden öldü dersek bir neden sonuç ilişkisi geliştirmiş bir kurgu yapmış oluruz. Bütün kurguların ortak noktası gerilimdir, çatışmadır. Gerilim ve çatışma kurgunun enerjisini sağlar. Gerilim istek ve engel üzerine kurulur. Başlıca kurgu çeşitlerine bakacak olursak şöyle sıralayabiliriz. Ki bu kurgu türleri çoğaltılabilir. Bir. Araştırma kurgusu. Burada kahraman bir şeyi, bir nesneyi, bir bölgeyi arar. Bulur ya da bulamaz, fark etmez. Sadece arayışa odaklanır. Serüven kurgusu. Yol, yolculuk öyküleri böyledir. Önemli olan kahramanın yolda yaşadıklarıdır. Kurtarma kurgusu. Bu kurgunun üç karakteri vardır. Kahraman, kurban ve düşman. Kurtarma duygusu eylem kurgusudur. Psikolojik değildir. İyi ve kötü vardır. Haklı ve haksız vardır. Metamorfoz kurgusu. Fiziksel ya da genel olarak bir halden bir hale dönüşme hadisesidir. Keşif kurgusu. Kahraman kafasında kimim ve neredeyim sorusu vardır. Okurken yalnızca karakteri, karakteri değil, bütün kurguyu düşünür. Ve buna benzer kaçış kurgusu, intikam kurgusu, bilmece kurgusu, haksızlığa uğrama kurgusu, ayartma kurgusu, değişim kurgusu, olgunlaşma kurgusu, fedakarlık, yükselme ve düşme kurgusu gibi birçok kurgu çeşidi vardır. Öykü kendi kurgusunu yazarken yazarına dayatır. Yazar öyküyü yazarken düşündüğü kurgunun uygun olup olmadığını fark eder. Peki kurmaca metinlerde veya öyküde kurgu ve gerçeklik arasındaki bağ nasıl olur? Edebiyat bizi aldatmayan bir yalandı. Yalan olduğunu gizlemiyordu diyor Nilüfer Kuyaş. Eco'nun da kurmaca sözleşme dediği şey budur işte. Okur ve yazar kurmaca bir dünyaya adım attıklarında nereye adım attıklarını bilirler ve sorgulamazlar. Gerçek artı hayal eşittir edebiyat diyebiliriz. Yazar önce gerçekten bir parçaya takılır. Bunu öykü çekirdeği diyebiliriz. Bir, bu parçayı hayale dönüştürür, kurgulayarak muhayyilesinde yeniden canlandırır. Hayaliyle oluşturduğu eserle gerçeği etkiler.
Kurgudaki boşluklar nedir? Ne işe yarar? Öyküde yazar tarafından okura bırakılan boşluklar kurguya dahildir. Yazarlar metin içerisinde boşluklar bırakırlar. Her şeyi tam söylemezler. Okura alan bırakırlar. Metni onun tamamlamasını beklerler ve aslında sağlarlar. Hiçbir eserin içerisinde anlam mutlak değildir. Yazar kendi çerçevesinden bir eseri oluşturmuştur. Ancak okur kendisine bambaşka, yazarın bile aklına gelmeyecek anlamlar çıkartabilmektedir. Yazarın öyküde bıraktığı boşluklar öykünün özünü oluşturur. Öykünün görünmeyen uçlarıdır. Öyküyü, öyküyü kalıcı yapan bu boşluklardır. Bu boşluklar sayesinde okurun düş dünyasına alan açılmıştır. Okur öyküyü okurken yazarla birlikte öyküyü oluşturduğunu hissetmesi, öyküyü büyütmesini sağlar. Böylece kurgu kendini okurla tamamlamış olur. Kurgu ve karakter arasındaki bağ da çok önemlidir. Karakterler hikayeyi gerçekleştirmek için biçimlenirler diyor Chomsky. Karakterler yazarın verdiği görevleri yaparak canlanacaktır. Bir kenarda oturup bize yaşam ya da anın bunalımını hakkındaki düşüncelerini söyleyen karakter kurguda sadece laf ebeliği yapmaktadır. Karakterin kurgudaki işlevi söyleyen değil yapandır. Kurgu karakterin bir fonksiyonu ve karakter bir kurgunun fonksiyonudur. İkisinin anlamlı bir şekilde bölünmesi mümkün değildir. Ortak alanları eylemdir. Karakter veya eylem olmasa hikaye olmayacaktır. Eylemden kasıt bir olma halidir. Kurguya katkısı açısından üslup, dil seçimi de önemlidir. Kurgu anlatanın çatısı, anlatının çatısını oluşturur. Kurguyu metni okurken göremeyiz. Ancak kurgu metni ayakta tutan şeydir. Öykünün unsurları olay, anlatıcı, bakış açısı, karakter, zaman, mekan ve benzeri olarak sıralayabiliriz. Bütün bu unsurların düzenlenişi, yani birbiriyle bağlantısının kurulması ise kurgunun görevidir. Bunlar bir anlatının malzemeleridir. Ancak anlatıyı anlatı yapan onun anlatımı yani üslubudur. Anlatı içerisindeki olaya canlılık kazandıran dil ve biçimdir. Bütün kurguların ortak noktası gerilimdir. Gerilim kurgunun enerjisini sağlar. Metnin çalışması bu gerilime bağlıdır. Şimdi de öyküde çatışma ile ilgili temel noktalara bakalım. Çatışma, karşıt güçlerin arasındaki mücadeledir. Öykünün temel sorusu etrafında gelişen cevaplar ve bu cevapların oluşunu besleyen zıtlıklardır çatışma. Çatışma öykünün en temel unsuru olan merak duygusunu derinleştirme, keskinleştirme ve dozunu arttırma enstrümanıdır. Hikayeyi ateşlemek için gereken sorun, sorunla karşılaştığımız yerdir. Çatışma öykünün ilerlemesini ve saçaklanmasını sağlayan gerilimi oluşturur. Yazarla okur arasındaki mesafeyi daraltır. Okurun dikkatini, yazarın sesini yükseltir. Öykü karakterinin önemli özellikleri çatışma unsurlarıyla açığa çıkar.
Yazar öykünün bünyesine göre çok farklı çatışmalar oluşturabilir. Mesela karakterlerin kendi içerisindeki çatışma, karakterlerin arasındaki çatışma, karakterlerle koşullar arasındaki çatışma, karakterlerle değerler arasındaki çatışma, zaman ve mekanın atmosfere kattığı gerilimden kaynaklı çatışma, hayal ve gerçek çatışması gibi bir sürü çatışma çeşitleri vardır. Öykülerdeki çatışma geç çözülebilir. Haddinden fazla gecikirse öyküye zarar verir. Çatışma düğümünün çözümü okura bırakılabilir. Mücadele yoksa hikaye de yoktur. Çözülecek bir şey yoksa anlatılacak bir hikaye de yoktur. Çatışmanın doğuracağı gerilim ve çalkantı öykünün duygusal olarak ritmini ayarlar. Öykünün müzikal ritminin yanında duygusal ritmi de bir o kadar önemlidir. Konuşma dili, nesneler, karakterlerin ruh durumu çatışmayı besler. Okur öyküyü okurken tarafını çoktan belirlemiş, öykünün içinde yerini almıştır. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.